Evet arkadaşlar, yoğurtlu biber yapacağız. Yoğurdumuzu sarımsakladık, karıştırdık. Şimdi biberleri kızartıyoruz. Biberler de acı, zehir zehir. Çayımızı da koyduk. Çayımız da kaynıyor. Evet. Biberleri kızarttıktan sonra bir de yanına bulgur pilavı yapacağım arkadaşlar. Yoğurt biberle iyi gider herhalde. Ben çok severim. Seven var mıdır bilmiyorum. Evet, zeytinyağıyla yapıyoruz tabii biz bunları. Yoğurdumuzu karıştırdık ama kaşık içine gitti ya. Vallahi kaşığımız içine kaçtı. Kese yoğurdundan yapıyoruz tabii. Kese yoğurt diyor, süzme yoğurt diyorlar. Evet, biberlerimiz de ören biberi bu. Ören biberi bayağı bir acıdır, zehir gibidir yani. Ören'de bir ablamız var, pazarda ondan aldık. Sağ olsun kendisini ayırmış ama yoğurt biber yapacağım diye bizi de verdi. Biz de şu anda yoğurt biberimizi pişirmeye başladık. Yoğurdumuz hazır, sarımsakladık. Bol tuzlu sarımsaklı yaptık. Evet, biberlerimiz de kızardıktan sonra bunları yoğurdumuzun içine koyacağız. Ve kalan yağla da, evet, ne kızarmış, yavaş yavaş koyalım. Evet, şöyle dağıtalım biraz, hem yağıyla, yağıyla beraber dağılsın. Ya. Bekarlık zor arkadaşlar. Bekarlık zor. Yalnız <laughs> kaldık biz de. Yemek bize kaldı. Bulaşık bize kaldı. Bak, bulaşıkları yıkadım. Bulaşıklar tertemiz oldu. Şimdi şimdi sırada bulgur pilavını pişireceğiz arkadaşlar. Hemen suyunu da aktaralım. Biraz sonra hızlı pişer bu. Evet, yoğurt biberimiz hazır. Ana! <laughs> Vallahi bulgurlar hemen kavrulmaya başladı. Biraz kavuracağız arkadaşlar. Kavurmazsan tadı olmuyor. Böyle bir su gibi oluyor o zaman. Anam. Evet, suyumuzu da hazırladık. Biraz kavrulsun tabii. Ama şimdi bu bulgur pilavımız acı olacak ya. Çünkü şey, biberler zehir gibiydi ya. Yağ, yağlı biberi kavurduk ya. Evet vallahi şimdi bu da zehir gibi olacak ha. Haydi bismillah bakalım. Hop. Bu kadar su yeter. Bu kadar su yeter ona.
Kaynadı, suyunu çekti mi bulgur pilavımız da hazır. Yoğurtlu biberimiz hazır. Kocaman çanağı yaptım ki bol bol yetsin diye. Evet, çayımız kaynamış mı bakalım. Daha kaynamamış. O da eli kulağında. Çayımız da hazır. Arkadaşlar geçen yakınlarda olan varsa buyursun gelsin dediydim. Uzaktan bir arkadaşımız e, tabii demiş ki ben uzakta olduğum için gelemiyorum demiş. Uzaktakileri çağırmadın demiş. Uzak yakın kim gelebilirse buyursun gelsin. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Denizli'den herkese selamlar. Bugün on sekiz Kasım iki bin yirmi dört. Foto Ayfa sizler için yemek hazırladı. Buyurun gelin. Hep birlikte yiyelim. Bulgur pilavımız da siz gelene kadar hazır olur.